Büyük hedef, kutlu düşler, baş koyduk bu yürüyüşe, ak sevdayla diriliş.
Seçilmiş belediye başkanı olan Sayın Aziz Kocaoğlu, bu kentin şehremini olarak bilinen Aziz Kocaoğlu maalesef çok emin olamadığımız davranışlar sergiliyor. Baktı adaylarında iş yok, sahaya indi. Kendi başına milletvekili adaylığına soyunmuş durumda. Değerli İzmirliler, sizler onu belediye başkanı olarak seçtiniz ama kendisi şu anda seçim büroları açmakla meşgul. İzmir ulaşım, İzmir çöp, İzmir birçok sorunla boğuşurken şu anda Aziz Bey partisine nasıl oy toplarım telaşına girmiş, seçim bürosundan seçim bürosuna koşuyor. Ama bu koşusu sırasında da devlete sataşmayı bir ilke haline getirdi. Geçen gün Tire'de demiş ki kaymakam bizim buraya girişe izin, Tire'ye girişe izin vermemiş. İşte onun validen aldığı emirdir. O da işte kimden aldığı, hemşerisinden almıştır bu emri gibi saçma sapan aslı astarı olmayan sözler sarf etmiş. Hiçbir şekilde resmi başvuru yapmadıkları halde sırf devletin kaymakamını, devletin kurumlarını yıpratmak için siyasetle devleti maalesef birbirine karıştırıyor. Buna çok dikkat edecek bir kere. İzmir'in körfezinin temizlenmesi için birebir devletle ortak olduğu halde, ortaklaşa temizlemeye çalıştığı halde kalktı. Bu defa işi beceremeyince bana ÇED raporu vermiyorlar diye, 2 yıldır ÇED raporunu alamıyorum diye yaygarayı bastı. Değerli İzmirliler, ÇED raporunu kendisi üzerine düşen görevleri yerine getirmediği için devlet veremiyor. Kesinlikle ve kesinlikle Büyükşehir Belediyesi kendi üzerine düşen görevi yapmış olsa şimdi şu körfez pırıl pırıl olurdu. Belki buradan çocuklar denize atlıyor olurdu. İzmir hak edildiği gibi yönetilmiyor. Maalesef böyle bir algı yönetimiyle geldiler. Şimdi de saçma sapan aslı astarı olmayan söylemlerle siyaseten burada kendilerine nemalanmaya çalışıyorlar.
Aziz Kocaoğlu seçilirken AK Partililerin de belediye başkanı, CHP'lilerin de belediye başkanı, HDP'lilerin de, MHP'lilerin de, Vatan Partisi ve diğer partilerin de belediye başkanıdır. Onun görevi Cumhuriyet Halk Partisi'nin borazanlığını yapmak değildir. Ben bu açıdan herkesin kendi görevini yapmasını, onu özellikle hizmet açısından İzmir'e hizmet etmesini bir kez daha kendisine seslenerek söylüyorum. Aziz Kocaoğlu, siyaseti bırak, hizmete bak. Allah sizlerden razı olsun. Son olarak
Profesör Doktor Sayın Veysel Eroğlu'nun konuşmalarını yapmak üzere.
Sevgili kardeşlerim, ben de bu güzel şehre hizmet etmek için geldim. Gönül almak için geldik. Yani bizim kavgayla falan işimiz yok. Biz İzmir'e güzel hizmetler yapacağız ve insanların gönlünü kazanacağız. Değerli kardeşler, özellikle Başbakanlık ofisi açılınca ne olacak biliyor musunuz? Özellikle her bir bakanlığın orada bir odası olacak. Benim de odam olacak. Artık buradaki İzmirli Ankara'ya kadar zahmet etmeyecek. Bütün meseleleri varsa problemleri orada, burada çözülecek. İşte ilk defa oluyor. Hükümet 30 milyar TL'lik, 30 katrilyonluk yatırım yaptı. Ama bu İzmir'in hakkı, inşallah bunlar yeterli görmüyoruz. Hedef çok daha güzel, dünyanın incisi bir İzmir. Bunu yapacak gücümüz var Allah'ın izniyle. Bunu yapacak heyecan var, şevk var. Bunu yapacak millet aşkı, bayrak aşkı bu bizde var. Bunu özetle belirteyim. Yani tabii onlar konuşuyor, AK Parti yapıyor. Ya Allah aşkına onlar ne yaptı bir gösterin, bir tane örnek gösterin. Bir tane örnek gösterin. Bu kardeşinizin bırakın Türkiye'de yaptığımız 2500 tane tesisi İzmir'e, işte Küçük Menderes Ovası'nda yaptığımız barajları, sulama tesisleri, dere ıslahları, Bergama, Kınık Ovaları'ndaki tesisleri lütfen gidip bakın. Daha önce acaba herhangi bir tesis var mıydı? Diyorum. Sabahın erken saatinde buraya kadar teşrif ettiniz. Sağ olun, var olun. Hepinize gönülden teşekkür ederim. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. İzmir'e güzel hizmetlere vesile olsun diyerek ya Allah, Bismillah diyerek açıyoruz. Hayırlı olsun. Bismillah.
Ya senin işin bitti ama bizimki bitmedi. Kaldır buraya bakıyoruz.
Arkadaşlar bir dakika müsaade edersen. Özel bir şey. Şeylerle ilgisi yok.
Ağzında dolma.
Yalnız bunu her şeyde olduğu gibi severek açacaksınız. Yani sevgi olmadan olmuyor. Ondan sonra şunu tutayım. Tamam, müsaade edin. Arkadaşlar hayırlı olsun. Evet, bir dakika şöyle şey yapalım. Sayın Bakanım. Çok güzel bir desen oldu. Biliyor musun? Biz bütün renkleri seviyoruz demek, tamam mı? Yani dolayısıyla bütün vatandaşları seviyoruz. Battal Ebru'nun da bunun adı Battal Ebru. Serbest desen Battal Ebru. Yani İzmir'deki herkesi ister kırmızı kravat taksın, ister yeşil, ister mavi, ister siyah, ister sarı, ister lacivert, hepsinin sevgisi burada birleşiyor.